Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün köy tavuğu var arkadaşlar elimizde. Köy tavuğuyla pilav yapacağız bugün. Nohutlu pirinç pilavı yapacağız. Köy tavuğumuzun içini dolduruyoruz biz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Bizim Hatay'da her şey bulunduğu için sıkıntımız yok. Köy tavuğumuzu aldık, yıkadık, temizledik. Evet, pirincimizi bir miktar, bir su bardağı kadar pirincimiz var. Yıkadım, temizledim. Bir küçük kuru soğan doğradım arkadaşlar. Karabiberimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Evet, bunu karıştıracağız. Bu iç pilav çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu tavuğun iç pilavı çok harika oluyor. Çok lezzetli oluyor. Biraz daha tatlandıralım. Biraz da zeytinyağı gezdirelim. Pilavımızı daha lezzetlendirelim. Az bir miktar daha istiyor sanki. Bu iç pilavı çok lezzetli olur arkadaşlar. Evet, pilavın tavuğumuzu dolduracağız şimdi. İçine bunu tamamen dolduracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Benim çocuklarım çok seviyor bunu arkadaşlar. Tavuğun içinde piştiği için iki kat daha bir lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu doldurduk. Bitti. Şimdi dikme işlemine başlıyoruz. Bu tavuğumuzu tamamen dikeceğiz arkadaşlar. Tavuk çok yağlı olduğu için arkadaşlar iğne kayıyor. Köy tavuğu olduğu için çok yağlı. Bunu bu şekil dikeceğiz arkadaşlar. Ama gerçekten çok lezzetli oluyor köy tavuğu. Biz Hatay'da Allah'ıma bin şükür her şey bulabiliyoruz arkadaşlar.
İstediğimiz her şey var. Her şey organik, doğal, çok güzel. Kayıyor iğnemiz. Bir sağdan alacağız mecburen, bir soldan alacağız. Şimdi bunu tamamen dikeceğiz. Bir peçete yardımıyla iğneyi tutsak olabilir sanki. Evet arkadaşlar, dikme işlemimiz sona erdi. O bayağı yağlıymış ama gerçekten. İğnemiz bayağı yağlandı. Evet, dikme işlemimiz bitti arkadaşlar. İpliğimizi kestik. Evet, gördüğünüz gibi köy tavuğumuz bu şekilde hazır. Şimdi bunu düdüklü tenceremize alacağız arkadaşlar. Ocağımıza alacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu aldık tenceremize. Şimdi tuzunu ekliyoruz. Arkadaşlar tavuğumuz suyu çok fazla olduğu için tuzunu fazla atıyorum. Nohutumuzu yıkadık arkadaşlar. Temizledim. Islatmıyorum çünkü köy tavuğuyla beraber pişiyor zaten. Evet, nohutumuzu da boşalttık. Şimdi ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Ocağımızın altını yakalım. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu doldurduk, ocağımıza aldık, nohutumuzu da ekledik. Artık suyumuz kaynamaya başladı. Kapatıyoruz ağzını, tuzunu da attık. Bismillahirrahmanirrahim deyip kapatıyoruz. Evet, havasını da kontrol ettik. Pişmeye bıraktık. Arkadaşlar tavuğumuzu kapattık altına. Düdüklümün havasını aldım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Suyuna bir bakar mısınız? Nasıl da yağlı ve güzel. Arkadaşlar. Köy tavuğu olunca bu şekilde. Çok güzel ve yağlı. Arkadaşlar. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tavuğumuzu çıkardık. Pişmiş. Nohutlarımız da pişmiş arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Tane tane çok güzel. Bizim Hatay'ımızda her imkanımız var arkadaşlar. Allah'ımıza bin şükür. Köy tavuğumuz, her şeyimiz ve bunun lezzeti bir başka olur. Hazır tavuk gibi kesinlikle olmaz. Bir başka olur yani. Evet. Evet arkadaşlar, tavuğumuz hazır. Çok da güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Kendiliğiyle kolaylıkla ayrılıyor arkadaşlar. Çok güzel pişmiş. Diktiğimiz bu ipi bu şekilde çekmeniz yeterli arkadaşlar. Çekti mi tamamdır. İçi de bir başka lezzetli oluyor zaten. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Arkadaşlar iç pilavımız çok lezzetli olur. Yani inanın çok lezzetli olur iç pilavı. Bu şekilde iç pilavımızı da alacağız. Çok lezzetli olur arkadaşlar. Çok sıcak yalnız. İç pilavımızı bu şekilde yapacağız. Tamamen çıkarıp tavuğumuzu temizleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti, hazır. Şimdi pilava geçiyoruz. Pilav yapacağız arkadaşlar. Benim bugün misafirlerim var. O yüzden 5 su bardağı pilav yapıyorum. Bu şekilde kuplu bardakla 5 su bardağı yapacağım arkadaşlar. Arpa şehriyemiz var. Nohutumuz var. Tuzumuz var. Yağımız var. Ben biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Pilav aşamasına geçelim. Tenceremiz ısındı. Yağımızı alalım. Eritelim yağımızı tamamen. Çok az da bir zeytinyağı ekleyeceğim.
5 bardak olduğu için yağ yeterli olmaz. Arkadaşlar yağımız tamamen eridi. Şimdi arpa şehriyemizi boşalttık. Bunu tamamen pembeleşene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Şehriyemizin tamamen pembeleşmesi lazım. Evet arkadaşlar, şehriyemizin rengi dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi kıvamını aldı. Şimdi pirincimizi yıkadım zaten. Hazırladım. Pirincimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Kıvamı güzel oldu şehriyemizin. Pirincimizi ekleyelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Pirincimizi biraz kavuracağız arkadaşlar. Kırılmaması için tuzunu ekleyelim. Yeteri kadar tuz. Daha sonra zaten tuzuna bakarsınız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir kavuracağız. 1-2 dakika kadar. Evet arkadaşlar, 1-2 dakika kavurduktan sonra nohutumuzu ilave edelim. Ve köy tavuğumuzun suyunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben 1'e 2 yapmıyorum. Mutlaka bir bardak eksik yapıyorum her zaman. İnanın daha lezzetli, daha güzel oluyor. Tane tane bir pilav oluyor. Çok güzel oluyor. Örneğin bu 5 bardak pirinç, 10 değil de 9 bardak koyuyorum ben suyunu arkadaşlar. Evet. Şimdi pilavımızı kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız hazır şu anda. Karabiberini de ekleyelim arkadaşlar. Bir miktar da karabiber. Evet arkadaşlar, pilavımız, tavuklu pilavımız hazır. Gördüğünüz gibi. Ben badem de kavurdum. Koydum arkadaşlar. Üzerine koydum çünkü isteyen alsın diye. Herkes sevmeyebiliyor bademi.
Tavuklu pilavımız gördüğünüz gibi hazır. Sizce nasıl arkadaşlar? Yorumlarınızı lütfen yorum yapın. Nasıl diye. İnanın çok lezzetli bir pilav. Köy tavuğu olduğu için çok lezzetli bir pilav. Evet, bize afiyetler olsun. Yapan herkese, bütün arkadaşlara da afiyetler olsun. Allah'a emanet olun hepiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.